Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, buyur.
Ne kadar bu ya?
yüz elli lira.
yüz kırk olmaz mı?
Olmaz. Zaten yüz kırka bana geliyor. on lira karı var.
Olmaz ha, öyle mi? Peki dayı. Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Bu neydi ya?
Bu ne dayı ya? Müşterilere tuzak mı kuruyorsun sen? Allah Allah. Evdekilerine yağ yetmedi de yağ almaya bir daha geldim. yüz elli lira mıydı bu? yüz kırk lira olmaz mı abi?
Olmaz kardeşim. Az önce sana geliş fiyatını söyledim ya.
Olmaz ha. Öyle mi? <laughs> Tabii dayı. Hadi hayırlı işler.
Arıza mıdır, kırık mıdır, nedir ya?
Selamünaleyküm. Ya gene burayı kayıyor ya. yüz elli lira değil mi abi ya?
Hayır, yüz altmış lira.
Ne ara yüz altmış oldu abi?
Aha. Şimdi sen görürsün.
Kendini akıllı zannediyor ya. Abi bu çikolata ne kadar?
elli lira.
Öyle mi abi? Bak şimdi izle. on lira orada, bir on lira da şurada, yirmi lira da şurada. Bak şu on liraya dikkat et. on liram da burada. Haydi kolay gelsin.
Bu neydi arkadaş ya? Millet deli hasret, biz akıllı ya. Manyak mıdır nedir? Böyle gerizekalılar hep beni buluyor ya.